Ünlemler. Ünlemlerle ilgili tanım olarak şunu söyleyebiliriz. Çeşitli duyguları ifade eden sözcüklerdir. En kısa tanımını ben böyle yapıyorum. Çeşitli duyguları diyoruz. Ve duygular derken neyi kastedebiliriz? Üzüntü, sevinç, keder, şaşkınlık. Yani aklınıza gelebilecek her türlü duyguyu ünlemlerle ifade edebiliriz. Ünlemin anlamını daha iyi anlamak için şöyle düşünebilirsiniz. Bu olaya çok sevindim dediğiniz zaman da sevinmek kelimesi duygunuzu ifade ediyor. Sevindim demeden sevgili arkadaşlar siz bu sevinme duygusunu verebilmelisiniz ünlemlerle. İşte bazı ünlemler var burada. A, I, A, H, E şeklinde devam ediyor. Tabii cümleye göre ünlemlerin de yine anlam kazanabileceğini bilmemizde fayda var. Ah, elim acıdı. Evet, burada ah elim acıdı dediğimiz zaman da dikkat ederseniz bir acı anlamı zaten verilmiş oluyor. Ah sen miydin? Sen miydin dediğimizde burada dikkat ederseniz ah sen miydin bu ifade şaşırma şaşma anlamı vardır. Dolayısıyla cümledeki anlamı da değişmiştir. Ah o eski günler. Ah o eski günler. Bakın burada noktalama işaretlerini istediğiniz gibi değerlendirebiliriz. Ah o eski günler dediğimizde yine bir özlem anlamını burada katmış oluyor. Ünlemler cümlelere değişik anlamlar katabilir. Bu sözcüklere baktığımız zaman da sevgili arkadaşlar bir ünlem anlamı var. Ancak bazı sözcükler ünlem olmadığı halde cümlede ünlem anlamını kazanabiliyor. Bunlardan bir tanesi sevgili arkadaşlar, Allah'ım neydi günahım? Evet. Burada da sevgili arkadaşlar Allah sözcüğü ünlem değil ancak cümlede bu şekilde hani bir üzüntü anlamını da katmış oluyor. Bir de ünlemler cümlede farklı görevler üstlenebilirler. Ünlemler ek aldıklarında yine isimleşebilirler. Örneğini hemen verelim. Bir atasözüyle. Alma mazlumun ahını çıkar aheste aheste.
Evet. Alma mazlumun ahını çıkar, aheste aheste dediğimizde dikkat ederseniz ah sözcüğü ünlem olduğu halde burada isim görevini üstlenmiş, hatta tamlama kurmuştur. Mazlumun ahı dediğimiz zaman da belirtili isim tamlaması. Tamlamalarla ilgili de güzel bir soru olabilir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde isim tamlamasının tamlananı ünlem görevindedir? Ünlem olmuş bir sözcük burada tamlama kurmuştur diyebilir.